Hepinize selam arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi ve yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün yine marketi konuşacağız arkadaşlar. Markette neler oldu? Kara Cuma yaklaşıyor biliyorsunuz. Nasıl hazırlanmamız gerekiyor? Kısaca bunlara değinmek istiyorum. Marketin genel durumunu sizle değinmek istiyorum. Gelin dilerseniz hemen hızlıca videoya giriş yapalım. Arkadaşlar daha önce de belirttiğim gibi e, bu perşembe ve cuma markette bir yükseliş oldu. E, bugünden itibaren de düşüş başla, başlıyor şu an Kara Cuma'ya kadar. Burada da gördüğünüz üzere çarşambadan perşembe böyle güzel bir yükselişimiz oldu. Cuma günü şu an düşük geçti ve cumartesi bugünden itibaren de yavaş yavaş düşmeye başlayacaktır. İkon kadro kurma görevleri geldi arkadaşlar. Ee, daha önce zaten size söylemiştim bu cuma geleceklerini. yüzde elli yüzde elli demiştim ama bu cuma geldi. Kadro kurma görevleri arkadaşlar bana göre e, çok olumsuz. Ben kendi adıma daha iyilerini bekliyordum. Hatta size de söylemiştim. Hacı Rui Costa falan demiştim. Daha orta saha odaklı insanların kullanabileceği görevler bekliyordum. Ama maalesef Figo, Zanetti ve Van der Sar geldiler. Yani benim size kişisel tavsiyem zaten oyunun bu evresinde kaleci için hiçbir yatırım yapmamanız. Zanetti'nin belki bir üst versiyonu olsaydı olabilirdi ama mid versiyonun hiçbir anlamı yok. Figo'da arkadaşlar sağ kanat evet oyunda bir açık var ama bir milyon kesinlikle değecek bir kart değil. Ben kendim kişisel hayatımda bir Luis Figo fanıyım. Belki yaparsam o yüzden yapacağım ama eğer değer olarak bakıyor olursanız Luis Figo kartı kesinlikle bir milyon edecek bir kart değil. Benim de birçok takip ettiğim içerik üreticisi denediler bu dün boyunca kartı ve onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Benim tavsiyem size bir milyon coin'iniz varsa bu karta yatırmanıza gerek yok. elli binlik Luis Moura bile kırk elli binlik az buçuk benzer bir katkıyı verecektir size. Bununla ilintili olarak arkadaşlar geçtiğimiz videolarda kadro kurma görevleri için gereken kartların artacağını söylemiştik. Belli kartlar arttı, belli kartlar artmadı arkadaşlar. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bu yeni gelen kadro kurma görevlerinde FUT şampiyonasından gelen kartların da kullanılabilir olmasıydı. O yüzden bu yatırım yapılabilecek olan haftanın kartları takımları çok da fazla artmadılar. Bunun bir diğer sebebi dediğim gibi kadro kurma görevleriyle gelen ikonların çok da cazip olmamasıydı. Yani insanlar bunları yapmak için çok ilgi duymadılar. E, o yüzden fiyatlarda çok artış hissetmedik. Ama yine de seksen dört, seksen beş, seksen altı kartların fiyatlarında bir artış oldu. E, bunların en büyük sebeplerinden bir tanesi Lewandowski kadro kurma göreviydi. Aslında Lewandowski kendi başına ikonlardan daha fazla ilgi çekti diyebilirim yani. E, zaten görüyorsunuz seksen dört seksen beşler e, Lewandowski görevi geldikten sonra artmaya başladılar. Eğer elinizde benim tavsiyem bu kartlara yatırım yaptıysanız yüksek notlu, e, bu bugün veya yarın satabilirsiniz arkadaşlar. Eğer haftanın takımlarına yatırım yaptıysanız da yüksek notlu, onlar çok fazla artmadılar. Ama benim görüşüm ve etrafta dolanan söylentilere göre de e, en düşük İkonlar için arkadaşlar bir kadro kurma görevi geleceği söyleniyor yakın zamanda. E, ben de bunun makul olacağını düşünüyorum. O yüzden o kartların değeri muhakkak önümüzdeki bir hafta, bir, bir, birkaç hafta boyunca artacaktır. E, bence o yüzden eğer aceleniz yoksa e, kartları bekletebilirsiniz. Özellikle haftanın takımlarında olan işte Hummels e, gibi kartlar bence şu an bir tık düştüler. Hummels, Volland, Ziyech gibi kartlar ama ben bu kartların tekrar değerleneceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi e, geçen yıllarda da hep bu tarz kadro kurma görevleri gelmişti. Ben özellikle base iconlar için, yani en düşük seviye iconlar için e, random bir e, rastgele bir kadro kurma görevi geleceğini düşünüyorum. Çok yakın bir tarihte. Ve onun da yine bu tarz haftanın takımı oyuncuları gerektireceğini düşünüyorum. E, o yüzden bu kartlar bence yükselecektir. Marketin genel durumuyla da ilgili arkadaşlar, e, bence e, şu an çok ciddi bir düşüş trendine giriyoruz. Daha önceki videolarda da size bahsetmiştim. Kara Cuma promosyonlarından önce e, market her zaman çok ciddi düşüş konumuna geçiyor. Çünkü insanlar panikliyorlar. Kara Cuma'da da çok fazla paket e, ve oyuncu geliyor. O yüzden insanlar ellerindeki takımları çıkarıp burada gelecek oyuncuları almak istiyorlar. Benim size tavsiyem, eğer elinizde satmak istediğiniz oyuncu varsa e, bir an önce bugün yarın satın derim. Almak istediğiniz oyuncu varsa arkadaşlar bu oyuncuları da bence hafta içi salı çarşamba gibi alabilirsiniz. Veya salı çarşamba alamıyorsanız özellikle haftaya cuma saat dokuz öncesi, Kara Cuma promosyonu öncesi ben markette çok ciddi bir panik olacağını düşünüyorum. Muhtemelen birçok insan kartları elinden çıkartmaya çalışıyor olacak. Ee, ve bence o durumlarda market satın alma için çok ideal e, fırsatlar oluşturacaktır. Benim size, benim size tavsiyem haftaya Cuma'yı özellikle bekleyin. Ve haftaya Cuma saat dokuz öncesi arkadaşlar, eğer aklınızda olan bir kart varsa, uzun zamandır takımınıza katmak istediğiniz bir kart varsa onlara bakarak olun. Çünkü Kara Cuma'dan sonra özellikle Cuma akşamı ve Cumartesi market bence tamamen uçacak. İnsanlar o promosyonun da geçmesinden sonra takım almak isteyeceklerdir. Ve bence tamamen çok büyük yatırımlar yapılacak ve insanlar kadrolarını kurmaya başlayacaklar. Ben kendi arkadaşlar transfer hamlelerimden de bahsedeyim size. Genel olarak nakite döndüğüm ve güzel satışlar yaptığım bir hafta oldu. E, bu hafta içinde e, Cuma özellikle dün akşam çok ciddi bir panik vardı arkadaşlar. İkon kadro kur- kurma görevleri gelmeden önce. Bu Messi'yi bin iki yüze aldım ki çok düşüktü. E, nasıl o fiyatlara düşüne bile şaşırdım açıkçası. E, bin üç yüze sattım, çok güzel bir kar elde ettik. E, buradaki birçok karttan çok güzel karlar elde ettim. E, bu kadro kurma görevleri için gereken yüksek notlu kartları arkadaşlar ben Cuma öncesinde bazılarını satmayı başardım. Çünkü insanlar çok daha iyi ikonların geleceğini bekliyorlardı. E, ve onlar da yatırım yaptılar ve fırsattan istifade edip bazı kartları elden çıkarttım. Bazılarını elden çıkaramadım. Onlar için de bekliyorum.
E, Joao Felix'leri size söylemiştim. yüz otuzlardan aldım. Yine çok güzel kart başı e, on bin e, gayet güzel kar bıraktı buna. E, onun dışında Şampiyonlar Ligi kartlarını söylemiştim arkadaşlar. Davies'leri dört yüz yetmiş ve beş yüzden aldım. Çok güzel karlar elde ettik orada da. Klostermann'ı üç yüz elliden almıştım. Konate'lerden uzun zamandır bir zarar edecektim. Onlara da zarar ederek sattım. Ama genel itibariyle haftayı çok güzel kapattım arkadaşlar. Kese almıştım üç tane. E, iki tanesini satmaya başladım. E, size de tavsiyem arkadaşlar, bir önceki videoda bahsetmiştim. Özellikle önümüzdeki hafta için Şampiyonlar Ligi tekrardan geliyor. Bu kadrodaki oyuncuların bir kısmı bence pazar akşamı çok ciddi olarak düşmeye başlayacaktır. İnsanlar e, Kara Cuma promosyonu için çok ciddi panikleyeceklerini düşünüyorum. Ve özellikle Şampiyonlar Ligi serisindeki kartların arkadaşlar çok ciddi yatırım imkanları doğuracağını düşünüyorum ben. Benim tavsiyem bu e, serideki kartları çok ciddi takip etmeniz. Tyson olsun, Perisic olsun. Ya biraz daha orta bütçeliyseniz Klostermann, Zakaria olabilir. Ben mesela Rashford'a e, bayağı bakacağım. Eğer bu kart dokuz yüzlere doğru düşerse e, benim için kesinlikle birkaç tane e, alım fırsatı yaratacak demektir. Çünkü Rashford bu senenin en meta kartlarından biliyorsunuz ve e, özellikle Kara Cuma'dan sonra ben tamamen uçacağını düşünüyorum e, Rashford'a olan talebin. E, size de tavsiyem e, özellikle bu Şampiyonlar Ligi serisinde bazı kartları yine ikinci seride işte Akanji, daha önce söylemiştim, Kessié olsun, Koulibaly olsun, e, Draxler olsun. Bu kartlar bence çok yatırım yapılabilir kartlar. Özellikle takımların performansına bakın derim. E, eğer maçları kazanabileceğini düşündüğünüz takım varsa o takımdaki oyunculardan kartlar satın alabilirsiniz. Bence özellikle Kara Cuma'dan sonra bu kartlara çok ciddi bir talep olacak ve e, fiyatların genel olarak çok artacağını düşünüyorum ben. E, kadro kurma görevleriyle ilgili de arkadaşlar dediğim gibi bence çok yakın zamanda bir base ikon görevi gelecektir. E, bu hafta olmasa bile muhtemelen önümüzdeki hafta Kara Cuma ile be-, beraber veya bir sonraki Cuma gelecektir diye tahmin ediyorum. Kara Cuma'da da yine çok ciddi görevler gelecektir. Geçen sene Kara Cuma'da saatlik görevler geldi. Onun dışında iki üç tane çok flash oyuncu geldi. Benim tavsiyem elinizde eğer yüksek notlu kartlar hala duruyorsa bunları satmak için acele etmeyin. Ee, özellikle önümüzdeki Cuma'yı bekleyin diyorum ben. Çünkü e, insanlar e, bu promosyonu çok ciddi anlamda bekleyecekler. Bu hafta işte göreceksiniz. Market bayağı bir düşecek. E, ve Kara Cuma'dan sonra da çok ciddi bir yükseliş yaşayacak. O yüzden benim tavsiyem satmak istediğiniz kartları eğer hala elinde tutuyorsanız, elinizde tutuyorsanız haftaya Cuma'yı bekleyin. E, ve o tarihten sonra satın. Almak istediğiniz kartları da bu hafta içi salı veya çarşamba almaya çalışın. Özellikle de yine almak istediğiniz kartlar için de Cuma günü saat dokuz öncesinde bekleyin. Saat akşam yedi sekiz gibi çok ideal alım fırsatları olacaktır. Ee, özellikle çok popüler kartlara bakmanızı öneririm. Neymar gibi, Mbappe gibi kartlar, e, bayağı bir düşecektir. Neymar şu an bir milyon civarlarında. Yani bu kart çok daha fazla düşebilir. Belki dokuz yüz altmış dokuz yüz yetmişlere bile gelebilir. E, ama göreceksiniz Kara Cuma'dan sonra da çok ciddi anlamda artacaktır.
E, o yüzden eğer almak istediğiniz kartlar varsa bu tarihleri beklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar kanala. Hafta içi yine Kara Cuma'ya nasıl hazırlanmanızla ilgili ve nelere yatırım yapmanızla ilgili bir video daha çekiyor olacağım. E, hatta sizlerle beraber canlı bir yatırım videosu yapmayı düşünüyorum. E, beraber nelere yatırım yapabiliriz onları konuşacağım ve sizlerle beraber kart alıyor olacağım. E, lütfen e, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.